Haydi tiyatroya sevgili dostlar. Öncelikle hepinize merhabalar olsun. Bugün çok güzel bir gün ve ben Mimar Sinan Köprüsü'nün hemen dibinde, bir tarafı dere, bir tarafı da deniz olan Mimar Sinan'ın yaptığı tarihi bir köprünün oradayım, Silivri'deyim. Ve bugün on dokuz Mayıs bildiğiniz gibi biraz on dokuz Mayıs'tan ilgili biraz oturup konuşmak istiyorum sizlerle. Ama önce ne olur? Bizleri beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizlerle birlikte daha çok güçleniyoruz ve sizlerle birlikte inanılmaz bir noktaya hep birlikte varacağız bu anlamıyla. Tiyatro her yerde, her yerde olduğu gibi gördüğünüz şu kitapta bugün bildiğiniz gibi on dokuz Mayıs biraz Bandırma gemisini anlatmak gerekiyor. Çünkü o Bandırma gemisinin bir özelliği var. Biliyoruz ki o on dokuz Mayıs günü Samsun'da Fransızların bıraktığı dil limanı, yani Reji diğer adıyla o ilk adım atılan yere bizi ulaştıran yetmiş altı kişilik bir Bandırma e, yolcularını biraz anlatmak istiyorum. O yolculardan e, biraz birinden bahsetmek istiyorum. Elbette ki Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktıktan sonra inanılmaz ülkemiz için güzel şeyler yaptığını hepimiz biliyoruz, okuyoruz, okumaya devam ediyoruz bu anlamıyla. Fakat bizim için Bandırma gemisi ne? Onu söylemek lazım. O ilk adım ne? O ilk adım aslında emperyalizme karşı verdiğimiz ulusça ilk savaşımız bizim. İlk attığımız adım, ilk yaşama biçimimizin hedeflediğimiz noktaların ilkiydi belki de. Ondan sonra Amasya Kongresi, Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, yirmi altı Ağustos'tu, yirmi üç Nisan'dı. Her şeyden evvel yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet demekti, demokrasiyle tanışmak demekti. Onun için o Bandırma vapuru bizim için çok kıymetli. yetmiş altı tane yolcusunu taşıdı. O yetmiş altı tane yolcusundan bir tanesi Silivrili Hasan'dı. Yani Hasanoğlu Mehmet'ti aslında. Silivri'nin hangi köyünden, neresinden bilmiyorum. Bugün Silivri Belediye Başkanı Bora Balcıoğlu'na da bir yorumda yazmıştım. Ne olur E, Mustafa Kemal Ulusu bu kitabı yazan ve benim de oyunlaştırdığım Atatürk'ün Yanı Başında adlı kitaptan biraz birkaç örnek vermiştim. Çünkü bu kitabın en büyük özelliklerinden bir tanesi hem Bandırma gemisini hem o dönemi bizlere anlatıyor. Bugün coşkuyla kutladığımız ama o gün binbir zahmetle giden insanları, yaşamlarının o büyük uğraşlarını, belki de bugün bizim rahat rahat yaşam sürdüğümüz kazançlarımızı savaşıydı o ilk adım. Burada bildiğiniz gibi Mustafa Kemal Ulusu'nun, yani e, birinci kamarat olan e, babası Bandırma gemisindeydi. Onun e, hatıratlarını kitaplaştırdı ve onlardan biri e, Kamarot'tu orada ve yine Silivrili Hasanoğlu Mehmet'ti e, diğeri. Biliyorum ki bu insanların muhakkak bir semte, bir ilçeye, bir parka, bir şehre, bir kente, kentin bir yerine muhakkak isimleri verilmeli. Resimleri varsa resim sergileri, hikayeleri varsa hikayeleri, oyunları varsa oyunları oyunlaştırılmalı ve onlar e, sahneye konulmalı ve daha çok insanlara ulaşması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, o Bandırma gemisi bizim için her şeydi. Özgürlüğün ta kendisiydi. Bugün düşünün bir tarihten, yani ta Mimar Sinan'ın dört tane padişaha e, baş mimarlık yaptığı ve o köprülerden bir tanesini oluşturduğu yerin hemen dibinden sesleniyorum size. Tarih çok kıymetli. Yüzyıllar geçse de aradan muhakkak kendimizi ifade ettiğimiz, yaşamın içerisinde olduğumuz ve unutmayacağımız, unutmamamız gereken birçok şeyi bize hatırlatır, anımsatır. Ona göre yaşamda tavır alırız, duruş alırız. Sevgili dostlarım, bu e, Silivrili Hasanoğlu e, Mehmet'i ambarcıydı orada. Belki giderken gemide Atatürk'e e, bir yemek ihtiyacını karşılamak için ambarından özenle en güzel, en önemli, belki küflenmemiş olanı, belki elindeki en taze meyveyi, o birkaç günlük çileli yolculuğu rahat yaşayabilmesi için, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulabilmesi, belki de e, bugüne ulaşmamız için o çıkarttığı ambardan özenle verdiği yiyeceklerin örnekleridir bizi bugün buralara getiren.